Herkese merhaba, ben Yiğithan Erdem. Bu videoda yakın zamanda halka arz olan şirketlerden Koton Mağazacılığın detaylı incelemesini gerçekleştireceğiz. Koton bilindiği gibi hazır giyim perakendeciliği alanında faaliyet gösteren bir şirket. Bu faaliyetlerde toplamda sahip olunan 437 tane mağaza aracılığıyla gerçekleştirilmekte. Bunların 212'si Türkiye'de, 115'i yurt dışında olmakla birlikte 327 tanesi doğrudan işletilen mağazalardan, 110 tanesi de franchise mağazalardan oluşuyor. Şirketin herhangi bir üretim faaliyeti bulunmamakta. Satışı yapılacak ürünlerin tasarım ve geliştirme aşamaları tamamlandıktan sonra çeşitli harici firmalardan imalat desteği alınıyor ve bu üretilen ürünler de Koton markası altında tüketicilere sunuluyor. 2023 yılında adet bazında tedariğin %88'i, maliyet bazında da %80'i yurt içinden temin edilmiş. Bu konuda Türkiye'ye ağırlık verilmesi ayrıca malların tedariği konusunda oldukça süratli olunmasını beraberinde getiriyor. Koton'un tüm siparişlerinin yaklaşık %45'ini sezon öncesi siparişleri oluştururken geri kalan %55 sezon içi siparişlerden meydana gelmekte. Bir yandan da şirketin hali hazırda Bangladeş'te bir tedarik ofisi mevcut. İlerleyen dönemlerde burada kurulması düşünülen tedarik üssüyle Endonezya ve Hindistan bölgelerinden yapılacak ürün tedariğinin arttırılması planlanıyor. Koton grubu ürünlerinin biraz daha detayına girecek olduğumuzda genel olarak kadın grubu ürünlerine biraz daha ağırlık verildiğini söyleyebiliriz. 2023 yılında cironun neredeyse yarısı kadın grubu kıyafet satışlarından gelmiş. Bunun %25 ile erkek, %16 ile çocuk ve %9 ile de aksesuar grubu takip ediyor. Yıl boyunca gerçekleştirilen satışlarında iki ayrı kategoride ilkbahar yaz ve sonbahar kış sezonları şeklinde takip edilmesi söz konusu. İlkbahar ve yaz sezonlarında kadın ürünleri için en fazla satış geliri üst giyim, alt giyim ve elbiselerden sağlanırken kışa doğru bu kez mont, kaban gibi dış giyim ve triko gibi ürünlerin ağırlığı artıyor. İşin fiyatlandırma tarafında da Koton yerli rakipleriyle hemen hemen aynı, global rakiplerinin de yarısı seviyesinde bir stratejiyle müşterilerine hitap etmekte. Örnek vermek gerekirse 2023 sonbahar kış sezonunda kadın ürünleri ortalama 800-850 lira arasında, erkek ürünleri de 550 ila 600 lira arasında satışa konu olmuş. Satış kanallarına bakıldığında toplam hasılatın %53'ünün yurt içi perakende mağazalar aracılığıyla gerçekleştiğini görüyoruz. Bunun alt kırılımında da şirketin kendi işlettiği mağazalar için %51, franchise mağazalar için de %2'lik bir oran mevcut. Biraz mağaza yapısına değinmek gerekirse 437 mağazanın 241'i Türkiye'de, 196'sı yurt dışında. Şirket 31 Aralık 2023 tarihi itibariyle toplam 507.351 metrekare satış alanına sahip. Her bir mağazadaki ortalama satış alanı da 1000 metrekare civarında. Özellikle Covid-19 pandemisi sırasında bu alanda önemli bir değişim söz konusu. Şirket kapanma tedbirlerinin uygulandığı süreçte mağaza ağı ve karlılığını analiz etme fırsatı buluyor ve pandemi kısıtlamaları kaldırıldıktan sonra da düşük performans gösteren mağazaları yeniden açmamayı tercih edip yalnızca sağlıklı karlılık seviyelerine, kısa geri ödeme sürelerine ve yüksek stok devir hızı oranına sahip mağazaları geri açıyor. 2021 yılında 23, 2022'de 22 ve 2023'te 8 mağaza kapanmış. Bu kararın ilgili dönem için kar marjları üzerinde olumlu etki yaratması söz konusu ve ileriki dönemde de bu olumlu etkinin devam etmesi beklenmekte.
Bunun dışında Koton.com ile harici web siteleri Amazon, Hepsiburada, Trendyol gibi yurt içi e-ticaret kanalı üzerinden %8'lik, Boyner, Özdilek, Çetinkaya gibi zincir mağazalara da toplam ciroda %5'lik dilimi kapsayan toptan satış faaliyeti bulunuyor. Bununla beraber %35'li seviyelerde bir ihracat oranı var. Yurt dışı satışlarında büyük bir bölümü yurt içinde olduğu gibi perakende mağazalardan yapılmakta. Toplam 28 farklı ülkede faaliyet gösteriliyor. En fazla mağaza Rusya'da var, 43 tane. Sonrasında Kazakistan, Suudi Arabistan ve Sırbistan'da sırasıyla 25, 18 ve 12 mağaza bulunuyor. Şirket de bu Türkiye dışındaki mağazalarını 4 ana bölge bazında yönetiyor. Balkanlar ve Avrupa, Asya'daki Bağımsız Devletler Topluluğu bölgesi, Arap coğrafyasının bulunduğu Körfez bölgesi ve Orta Doğu, Kuzey Afrika. Koton'un sermaye yapısını inceleyecek olduğumuzda iki gerçek bir tüzel kişi olmak üzere toplam 3 pay sahibi bulunduğunu görüyoruz. Halka arzdan önce Yılmaz Yılmaz ve Şükriye Gülden Yılmaz'ın %25'er, Türkmen'in sahip olduğu Hollanda merkezli Nemo Apparel şirketinin de %50 oranında ortaklığı var. Şirketin faaliyet gösterdiği sektörün ve Koton'un bu sektörden aldığı payın incelemesine geçelim. Türkiye hazır giyim pazarı 2022 yılında 11.3 milyar dolar büyüklüğe sahip. 2023 için de bu sayının 11.6 milyar dolar olması tahmin ediliyor. Biraz geçmiş itibariyle gelişimine baktığımızda 2013 yılında pazarın 8.8 milyar dolarken 2019 yılına kadar yıllık %4,8'lik bileşik büyüme oranıyla 11.6 milyar dolara çıktığını görüyoruz. 2020 yılında tabi pandeminin etkisiyle pazarda %20'lik bir düşüş meydana geliyor. Fakat geçtiğimiz sene itibariyle pandemi öncesindeki seviyelerin tekrardan yakalanması söz konusu. Toplam hazır giyim pazarının %9'u Beymen, Vakko gibi markaların bulunduğu lüks segmentten, %8'i H&M, Mango ve Zara gibi markalarla orta segmentten oluşurken %82'lik bölüm ise kitle pazarı segmenti olarak ayrılıyor. Koton'un da içinde bulunduğu bu kitle pazarı segmenti ayrıca DeFacto, LC Waikiki gibi markaları içermekte. Kategori bazında ise kadın giyim ürünleri pazarın %37'sini, erkek ürünleri %31'ini, çocuk giyim ürünleri %26'yı ve aksesuar çorap ürünleri de %5'lik bölümü oluşturuyor. Pazarın tarihsel gelişimindeki bir diğer önemli noktada organize olan ve organize olmayan perakende pazarındaki dağılım. 2013 yılında organize olan, yani 20 veya daha fazla aktif mağaza sayısıyla faaliyet gösteren işletmelerin aldığı pay %36, organize olmayanların payı %64 iken 2022'ye gelindiğinde bu oranların yarı yarıya geldiğini görüyoruz. Bu da tabii içinde Koton gibi büyük oyuncuların olduğu firmaların söz konusu dönemde daha iyi performans göstermelerini beraberinde getiriyor. 2013-2022 arasında organize pazar %22, organize olmayan pazar ise %14 oranında bir yıllık bileşik büyüme oranı yakalamış. Şirket Türkiye'de faaliyet gösterilen tüm kategorilerde pazar payı bakımından ilk üçte yer almakta. 2022 yılında %5 pazar payı ile kadın giyim pazarındaki en büyük ikinci oyuncu, erkek ve çocuk giyim pazarlarında ise sırasıyla %2,9 ve 2,1 pazar payıyla en büyük üçüncü oyuncu.
Koton'un genel olarak sektördeki yerli rakiplerine göre biraz daha moda ve trend odaklı olması, uluslararası rakiplerine göre ise daha rekabetçi fiyat düzeyiyle öne çıktığını söyleyebiliriz. Geçmiş finansal sonuçların incelemesine geçelim. Enflasyon muhasebesiyle düzeltilmiş sonuçlara göre şirketin 2021 yılındaki cirosu 14 milyar TL, 2022'de 16'ya, 2023'te de 17 milyar TL'ye çıkıyor. 2022 yılındaki büyümede daha çok yurt dışı pazar, 2023 yılındaki büyümede ise yurt içi pazar etkili olmuş. Özellikle 2022'de Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle pek çok rakip firma bu ülkedeki faaliyetlerini askıya alırken Koton'da ise herhangi bir değişiklik yapılmadan ilerlenmiş. Bu doğrultuda artan talep satışların büyümesini beraberinde getiriyor. 2023'e gelindiğinde ise kurdaki artışın enflasyondan geride kalması neticesinde yurt dışı satışların düşmesi, cirodaki büyümenin iç taleple dengelenmesi söz konusu. Karlılık ise son 2 yılda hemen hemen benzer seviyelerde. 2022 yılında FAVÖK 3,5 milyar TL, 2023'te 3,7 milyara çıkıyor. Son 3 yıldaki net karlarda sırasıyla 808 milyon, 1,7 milyar ve 1,8 milyar TL. Borçluluk yapısına da değinmek gerekirse Koton'un arz öncesi durumda 3,3 milyar TL net borcu olduğunu görüyoruz. 0,90 net borç FAVÖK rasyosu var. Halka arzdan elde edilen gelirle beraber net borç 2,4 milyar TL'ye düşecek. Geçelim halka arz sonrasındaki dönem için çizilen projeksiyona. Mağaza sayısı tarafında şirket pandemi sonrasındaki mağaza kapatma sürecini sonlandırdığını ve bundan sonra net mağaza sayısını her yıl arttırmayı planladığını belirtiyor. 2023'ün sonunda 437 olan mağaza sayısının 2024'te 454'e, 2025'te 493'e çıkması ve sonraki her yıl bu sayının yaklaşık 45-45 artması planlanmış. Ciro'da 2024'te hem Türkiye hem de uluslararası pazar için %13'lük bir büyüme beklentisi mevcut. Bunun alt kırılımlarına baktığımızda yurt içi perakendenin %8, e-ticaretin ise %38 yükselmesi hedeflenirken yurt dışı perakende ve yurt dışı e-ticaret için bu oranlar sırasıyla %6 ve %90. E-ticaret için hedeflenen bu yüksek rakamlarda Türkiye'de Koton.com'u büyütme planı, yurt dışında da Romanya, Kazakistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Sırbistan'da online satış kanalının 2024'te devreye girecek olmasının ciddi katkıları var. Brüt karlılık içinde mevcut durumda sahip olunan %54 seviyelerinin projeksiyon süreci boyunca korunması bekleniyor. Şirketin faaliyetlerinden kaynaklanan kur farkı gelirlerini dahil ederek hesapladığı FAVÖK tutarının da 2024'te 3,2 milyardan 3,3 milyara çıkması, 2025'te de 4 milyara yükselmesi hedeflenmekte. Halka arzı yakın zamanda gerçekleşen Koton mağazacılığın detaylı incelemesini bu şekilde tamamlıyoruz. Önümüzdeki dönemde yeni halka arz olacak şirketlerin incelemelerinde görüşmek üzere diyorum ve sizlerden henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum.